Efendim Ramazan demek bereket demek, Ramazan demek huzur demek, Ramazan demek sağlık demek. Evet, biz size bugün Esenyurt Devlet Hastanesi'nin bahçesinden merhaba diyoruz. Bugün Esenyurt'u ve Esenyurt'la ilgili sağlık yatırımlarını ve projelerini konuşacağız. Canlı yayın konuklarım Esenyurt Devlet Hastanesi Başhekimi Sayın Uzman Doktor Necati Taşkın. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hemen yanında yine bir canlı yayın konuğum var. Kendisi Çekmece Bölgesi Kamu Hastaneleri Birliği İdari İşler Başkanı Uzman Doktor Sayın Keramettin Kurt. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim Necati Bey ile başlamak istiyorum. Necati Bey, Esenyurt'tasınız. Yeni buradasınız. 6 aylık bu başhekimsiniz burada.
Evet.
Esenyurt'u nasıl buldunuz? Esenyurt'un sağlığını nasıl gördünüz? Ve Ramazan ayındayız.
Evet.
Ramazan ayında ne söylemek istersiniz efendim?
Şimdi Ramazan'ın bütün milletimiz, İslam aleminde milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabi Ramazan demek sabır demek, bereket demek, ihsan demek, nimetlerin değerinin insanın gözünde artması demek, yardımlaşma demek, dayanışma demek, kardeşlik hukukunun gelişmesi demek. Ramazan'ın bütün milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet efendim.
Gelelim sağlık yatırımlarına. <clears throat> Hastanemiz Esenyurt ilçemizde 200 yatak kapasiteli hizmet vermekte. Hastanemizde baktığımızda temel branşlarda bir sıkıntımız olmamakla beraber kapasite anlamında 700 bin, yaklaşık 700 binlik bir nüfusu olan bir ilçenin, Esenyurt ilçesinin tek devlet hastanesi konumundayız şu anda. <clears throat> Dolayısıyla aynı çaptaki Anadolu'daki büyük, mesela bir Samsun şehrinde belki onun üzerinde devlet hastanesi vardır. Aşağı yukarı aynı nüfusa sahip Esenyurt ilçesiyle. Biz hastanemize geldiğimizde 6 ay önce buraya tayin olduğumuzda öncelikle hastanemizdeki sıkıntıları masaya yatırdık. İlk önde gelen şey hastanedeki acil problemiydi. Yani acilin imajı vatandaş tarafında vatandaş tarafından evet bir algı var, negatif bir algı var.
Evet. Evet, kamuoyunda böyle bir şey var. Yani Esenyurt Devlet Hastanesi acil bölümüyle ilgili.
Negatif bir algı var.
Evet.
İşte öncelikle acilden başladık. Vatandaşımızın daha rahat ve hizmet alabilmesi için acili nasıl organize edebiliriz düşündük. Ve şu anda hamdolsun 6 ay oldu biz geleli, acilimize ciddi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Şöyle ki öncelikle gelen vatandaşların hekime, sağlık çalışanına ulaşmasını kolaylaştırdık.
Evet.
Nasıl kolaylaştırdık? Mesela acilimizde sadece pratisyen hekim ve acil tıp uzmanları bulunuyor idi. Geldiğimizde baktık büyük bir sıkıntı var. Hemen yukarıdan diğer uzmanlarımıza, diğer branşlarla acili takviye ettik. Bunlardan birisi 24 saat esasına göre şu anda acilimizde pratisyen hekimimiz, acil tıp uzmanımızın yanında iç hastalıkları uzmanımız, zaman zaman göğüs hastalıkları ve kardiyoloğumuz bulunmakta. Ortopedi uzmanımız bulunmakta ve çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanımız bulunmakta.
İlçemiz çok göç alan bir yer.
Evet.
Şu anda İstanbul'un 3. büyük ilçesi. Ama zannederim 3-4 yıl içinde belki İstanbul'un en büyük ilçesine olma...
Büyükşehir nüfuslarına Anadolu'daki birçok büyükşehir nüfusuyla neredeyse eşdeğer yani.
Evet, birçok büyük şehir nüfusundan daha fazla belki nüfusu var ilçemizin.
Evet.
Ve bu nüfus sürekli artmakta, sürekli göç alan bu 700 bin civarındaki nüfus kayıtlı nüfus. Bir de bunun kayıtsız olan nüfusları var. Bir sürü Suriye'den gelen
Evet.
konuklarımız var, misafirlerimiz var. Biz işte bütün bunlara göre, bütün bu sıkıntılara göre hastanemizi organize edip vatandaşa hizmet vermede bir aksaklık yaşamamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Peki. Efendim 200 yataklı devlet hastanesinin yapımını sanırım herhalde belediye yapmış.
Evet.
Türkiye'de ilk defa bir belediye devlet hastanesi yapıyor. Ne dersiniz bu konuda?
Şimdi 2006 yılında Sayın Başkan Necmi Kadıoğlu sağ olsun ekibiyle beraber burada bir kendi imkanlarıyla, belediyenin imkanlarıyla bir hastane tahsis etmişler ve bunu vatandaşımızın hizmetine sunmuşlar. Bu hastanenin şu şartlarda kapasitesinin yetersiz olduğunu Sayın Başkan da görüyor, biz de görüyoruz, kamuoyu da görüyor. Hemen bir planlama yaptık. Hastanemizin bitişiğinde <clears throat> yaklaşık 250 yataklı ilave bir ek bina. Bunun arsasını tamamen gene belediye tahsis etti ve yapımını da şu anda proje aşamasında projesi çiziliyor. Sağlık Bakanlığımız üstlendi. Tabii biz bu gelişmeleri yaparken, hastanemizin şartlarını iyileştirirken belediyeden, kaymakamlıktan ve genel sekreterliğimizden çok büyük destekler görüyoruz. Biz de onları en iyi şekilde organize etmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani o zaman kaç yataklı olacak? 450.
450 yataklı olacak ama ben şunu buradan ifade etmek istiyorum ki esasen Esenyurt'umuz bir eğitim araştırma hastanesini kaldırır.
Evet.
Bizim şu anda diyelim elimizde 5 çocuk uzmanı var ama buradaki nüfusun çoğun büyük ekseriyeti çocuk. Dolayısıyla biz bunlara hizmet vermekte hakikaten zorlanıyoruz ama işte diğer hastanelerden, işte Kanuni'den, Başakşehir'den, Çatalca'dan genel sekreterliğimiz organize ediyor ve bize hekim takviyesinde bulunuyor ve vatandaşlarımızın hizmetine aksaklık oluşturmamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki. Efendim, Keramettin Bey'e dönmek istiyorum. Hocam, Esenyurt'ta yine şöyle bir proje var. Özellikle Türkiye'nin kangreni olan bağımlılık noktasında biliyorsunuz bütün toplum olarak topyekun bütün kurumlar mücadele etmeye çalışıyorlar ama Esenyurt Belediyesi ve sizlerle beraber rehabilitasyon merkezi kurulmak düşünüyor ve Amatem merkezi yapılmak istiyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu konuyla ilgili bize bilgi verebilir misiniz? Nerede yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız efendim?
Şimdi bütün kamuoyunda bildiği gibi alkol ve alkol dışı madde bağımlılığı ne yazık ki yüzyılımızın en önemli konusu ve bizim toplumumuzun gençlerinin de bu batağa sürüklendiği bir gerçek. Bunun önünü almak, önce önleyici tedbirleri almak, ondan sonra da bu batağa bulaşmış ve düşmüş olanları kurtarmak açısından Devletin ilgili kuruluşlarıyla birlikte el ele vererek gerekli sağlık tesislerini kurmak, hayata geçirmek ve tedavi açısından da önemli yol kat etmek bizlerin görevi düşüncesiyle yola çıktık. Ve belediyemiz, kaymakamlık ve genel sekreterliğimiz birlikte Amatem projesini hayatiyete geçiriyoruz. 30 yataklı olacak bu proje ve bu bölgeye ve bölgenin komşu ilçelerine de büyük hizmet vereceği düşüncesindeyiz.
Esenyurt'ta olacak değil mi efendim?
Evet, Esenyurt'ta bu planlandı ve proje aşamasında şu anda genel sekreterlik olarak da bizler var gücümüzle çalışıyoruz. Gerek altyapısını oluşturduk, artı personel istihdamı hususunda da gerekli planlamamızı yapmış ve yürütmekteyiz bu konuyu.
Nasıl bu çocukları alacaksınız, tespit edeceksiniz, nasıl tedavi edeceksiniz?
Bunlar zaten resmiyete intikal etmiş ve tedavi açısından da hastanelere gelmiş. Bugün Amatemler de var en fazla. Şimdi Bakırköy ilçemizdeki Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları yeterli olmuyor.
Evet. Yeterli olmuyor. Zaten Bakırköy'de yeterli olmuyor.
Evet. Ondan dolayı İstanbul çok büyük bir metropol olduğundan dolayı diğer ilçelerde de uygun yerlerde de bu tür kuruluşları yaymak ve yapmak en akıllıca bir yatırım diye düşünüyoruz. O şekilde hareket ediyoruz.
Evet. Efendim yine genel sekreterliğinize bağlı Toplum Ruh Sağlığı Merkezi planınız var, projeniz var.
Evet. Evet.
Bu da sanırım herhalde Esenyurt'ta yapılacak galiba yine.
Bu yapıldı.
Yapıldı, başladı.
Esenyurt'ta hayatiyete geçirildi.
Biraz ondan da bahseder misiniz? Yani toplum ruh sağlığında, yani toplumsal olarak ruh sağlığımız nasıl, ne durumda şu anda?
Toplum ruh sağlığı merkezleri ağır ruhsal bozukluğu olan hastalara toplum temelli ruh sağlığı modeli çerçevesinde psikososyal destek vermek amacıyla düşünülmüş ve hayata geçirilmiş olan bir projedir bu.
Evet.
Bu İstanbul'da 14 tane bulunmakta. Bizim bölgemizde de Genel Sekreterliğimiz bölgesinde 2 tanedir. Bir tanesi de Esenyurt ilçemizdedir. Ve burada kayıtlı 124 hastamıza hizmet verilmektedir.
Çok iyi.
Kendi evlerinde, yani evde sağlık hizmeti gibi hizmet verilmektedir.
Ha, evde veriyorsunuz yani, merkezde vermiyorsunuz. Bizzat evine mi gidiyorlar?
Tabii ki gerektiği zaman da bu merkeze gelerek burada gerekli desteği almaktadırlar.
Çok güzel. Uzman hekimler eşliğinde gidiyorlar mı? Tabii.
Tabii ki uzman hekimi, sosyal çalışmacısı, psikolog hepsi tam kadro bir şekilde çalışmaktadır.
Evet sevgili seyirciler, Esenyurt'ta gerçekten bu anlamda sağlık anlamında ciddi yatırımlar yapılıyor. Toplum sağlığını ilgilendiren Ruh Sağlığı Merkezi ve bunun yanı sıra da yine Amatem, yani bu da çok önemli bir konu, yapılıyor. Buradan da bir defa daha müjdelemiş olalım. Sayın Başhekim'e sormak istiyorum. Efendim sizin yine bir projeniz var. Türkiye genelinde biliyorsunuz özellikle organ bağışı çok önemli.
Evet.
Hastanelerimiz organ bağışı yapılıyor ama siz göreve geldikten sonra çok kısa sürede organ bağışında bir artış oldu.
Evet efendim.
Nasıl ikna ettiniz vatandaşlarımızı organ bağışı noktasında?
Şimdi <clears throat> doğrusu bu işin temeli vatandaşla iyi bir iletişim. Kapıyı herkese açtık.
Hep şiddetle, yani imaj bozukluğuyla anılan Esenyurt Devlet Hastanesi'ni şu anda organ bağışında Türkiye'nin en önde gelen bir hastane olarak görüyoruz.
Evet.
6 ay gibi kısa bir süre içerisinde Türkiye 220.liğinden organ bağışında Türkiye 22.si durumuna gelmiş bulundayız hamdolsun.
Evet.
Vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bunun devamını, artarak devamını bekliyoruz. Bir sıkıntı olduğunda vatandaşların, ricam vatandaşların, Esenyurt halkından ricam bir sıkıntıda, insan hali, insanlık hali, sürekli insanla haşır neşir oluyorsunuz, karşılaşıyorsunuz. Bir sıkıntıda kapımız açık. Lütfen hiçbir şiddete, sıkıntıya, bağırıp çağrışmaya mal vermeden direkt başhekimliğe gelsinler 3. katta. Ben onlara kendi kartlarımı da veririm. Onlarla birebir zaten görüşüyorum. Onlar biliyorlar. 6 aylık kısa bir süre içerisinde vatandaşla aramızda iyi bir iletişim oldu. İyi bir hukuk oluştu. Bundan sonra bunun artarak devam edeceğini buradan taahhüt ediyorum. Biz burada öncelikle acilimizin artık eski acil olmadığı, vatandaşın böyle rahat rahat gelip hizmet aldığı acili planladık.
Evet. Yeni bir acil mi yaptınız buraya?
Yeniden düzenledik acil. Girişinden çıkışına kadar ek bina yapmadık.
Ek bina mı yaptınız?
Yalnız binayı bölümlere ayırdık. İşte acilin standartlarına uydurduk. İşte yeşil alan, kırmızı alan, sarı alan. Her alana kartlı sistemle geçişlerin çok kolay, işte işi olmayanın rahat rahat girip çıkamayacağı, hastalara rahatsız edemeyeceği bir alana dönüştürdük.
Hı hı. Esenyurt'un genel sağlık yapısını taradığınızda hangi hastalıklar ön plana çıkıyor? Hangi branşlar ön plana çıkıyor?
Şimdi bizim bir de evde sağlık hizmetimiz var. Ona da değinelim. Biz vatandaşlarımızı gidip evlerinde de ziyaret ediyoruz. Yani bizim evde sağlık bakımı ekibimiz var. Vatandaşların evde hastaneye gelemeyecek durumda olan vatandaşların evdeki sondalarını takıyorlar.
Hı hı.
İşte kanlarını alıyorlar, tetkiklerini organize ediyorlar. Hastanemize gelip yapıp onlarla sonuçlarında tedavilerini düzenliyorlar. Şimdi bizim tabii burası genç bir nüfus. Türkiye genel anlamda genç bir nüfus.
Evet.
Daha ziyade çocuk sağlığı ve hastalıklarıyla ilgili bir ihtiyacımız oluyor. Bu da kurum tarafından destekleniyor ve inşallah bu sıkıntımız gideriliyor. Esenyurt'ta ayda yaklaşık 1000 civarında doğum oluyor.
Ortalama bin.
1000 civarında, 1000'in üzerinde hatta doğum oluyor. Ne yazık ki hastanemizde çok fazla doğum sayısı, çok fazla doğum yaptırılmıyor idi. Ama biz geldikten sonra özellikle doğuma ayrı bir önem verdik. Doğum yatağı, sancı yatak sayısını 2 katına çıkardık.
Evet.
Ve broşürler bastırdık. Pazar yerlerinde dahi dağıttık. Hastanemizin doğumhanesinin aktif olduğu, lütfen vatandaşlarımızın hastanemizde doğumda tercih etmelerini vatandaşlardan rica ettik. Her gün dönmüyor inşallah.
Yani bu kapıya gelen geri dönmüyor değil mi efendim?
Her gün 30 gebeyi de aradık. Lütfen gelin doğumunuzu bizde yaptırın.
Takibi de yaptırıyorsunuz.
Takiplerinizi yapıyoruz. Evden de arıyoruz. Lütfen bakın, başka yerde değil. Gelin Esenyurt Devlet Hastanesi'nde doğumlarınızı yaptırın.
Evet.
Biz bekliyoruz. Size vermeye hazırız diyoruz.
Peki. Peki.
Hizmet vermeye hazırız.
Efendim Keramettin Bey'e sormak istiyorum. Esenyurt'la ilgili yeni sağlık tesisleri, alanları planlanıyor mu? Kurum olarak, siz Kamu Hastaneleri Birliği olarak burada yeni projeleriniz var mı yeni dönemde?
Şimdi tabii ki çok hızlı gelişen ve nüfusu çok hızlı artan bir ilçemiz. Genel sekreterlik olarak Yerel imkanlarla birlikte, yani belediyemizle birlikte ve münferit olarak da yine Sağlık Bakanlığı imkanlarıyla yeni projeler üretiliyor. Arkadaşlarımız, teknik elemanlarımız bu konuda çalışıyorlar. Öncelikle bu hastanenin büyütülmesi, yatak kapasitesinin artırılması, artı ilave olarak da yeni sağlık tesislerinin ilçeye kazandırılması bizim en başta görevlerimizdendir.
Kızılay binamızın geliştirilmesi.
Evet.
Dolayısıyla sadece bundan da yetinmiyoruz. Teknolojiye ayak uydurarak her gün teknolojik imkanlar geliştiğinden ve her elektronik cihazda bir ertesi günü demode olduğu düşünüldüğünden biz hastanelerimizin cihazlarını da kullanılan donanımını da modernize ettik. Şu anda Avrupa ile boy ölçüşebilecek düzeyde olan hastanelerimizde laboratuvarlarımız olarak, diğer yoğun bakımımız olarak hiçbir eksiğimiz yoktur. Ve olaylara da bu şekilde bakıyoruz yeni yapılanmada. Artık eski köhne geri kalmış hastane modelleri ve imkanları yok.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz.
Türkiye sağlık noktasında iyi bir noktada.
Çok şükür.
Efendim yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olun bu imkanı verdiğiniz için.
Sevgili seyirciler, efendim bugün Esenyurt Devlet Hastanesi'nde yapmış olduğumuz yayınımızın sonuna geldik. Yarın tekrar başka bir noktada, Esenyurt'un başka bir noktasında sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. İyi iftarlar efendim.